Değerli izleyenlerimiz, beni uzun zamandır tanıyorsunuz. Ben Yaşar Önbaş, öğretmenim. Bunu her zaman söyledim. Ve Halkımızı Bilinçlendirme Derneği Genel Başkanıyım. Biz çocuk gelişim bilimini milletimize kazandırarak milletimizi yüksek beyin gücüne geçirmek yoluyla yeniden tarihlere lider ve önder olmasının yollarını açmak istiyoruz. Bu amaçlarla Halkımızı Bilinçlendirme Derneği'ni kurduk. Ama bugün size bu çocuk gelişim biliminden bahsetmeyeceğim. İnsanlık gelişmiş gibi duruyorsa da çok iyi gelişememiştir. Devasal hatalar yapmışız. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi insanlık tam tekamül edememiştir dedik. Bunu nereden nasıl anlatacağımızı elimizde belgeler var. Göbeklitepe bunun en başta belgeleri. Daha önce Karain mağaraları vesairelerde insanlık 3-5 bin yıllık öncesi yaşam tarzlarını ortaya koymuşlar. İnsanların tarih öncesi nasıl yaşadığını anlatmaya çalışmışlardı. Ama Göbeklitepe ile bu ezberlerin hepsi bozuldu. Çünkü Göbeklitepe 12 bin yıl öncesinin insanlarını anlatıyor. Avcı ve toplayıcı gruplar. Ki bu avcı ve toplayıcı gruplar öyle devasal tapınaklar yapmışlar ki, öyle devasal mabetler yapmışlar ki akıl almaz.
Ve 40 tonluk, 45 tonluk taşları keserek, işleyerek 6 metre boyundaki o taşı dikmişler. Üzerine de yine 10-15 tonluk bir başka taş koyarak bir T biçiminde tapınak yapmışlar. Onu tanrı mı yaptılar yoksa insana mı benzettiler? Çeşitli anlatımlar var. Şayet internete girerseniz bunların hepsini orada Göbekli Tepe yazdığınızda bulursunuz. Ancak başaramamışlardır. Bu kadar büyük tapınaklar, bu kadar büyük mabetler yapmış iseler de hala hala ümmetçilik, kölelik, gaddarlık, savaşlar, kan, barut, haksızlıklar önlenememiştir. Öyleyse bir başka yönde çalışmak lazım. Dini eğitimler yapılmıştır. Yüzlerce, binlerce yıl öncesine ta Göbekli Tepe'den günümüze dini eğitimler yapılmıştır. Ama önlenememiştir. Hatta devasal mabetler yapılmıştır. Ayasofya gibi, Sultanahmet gibi sayarsak daha pek çok da ben burada bırakmak istiyorum. Ancak bu gelişmeler içinde bilimlere arkamızı dönmüşüz. Evet. Çocuk gelişim bilimi mega bir bilimdir. Öyle bir bilim ki çocuğun gelişimini, beyin gelişimini öne çıkaran bir bilimdir. 0-6 yaşta insan beyninin %80'i gelişmektedir. Anne karnından başlayarak, anne karnında çocuğu seveceksiniz, anne karnında çocukla konuşmayı bileceksiniz.
Ve 6 yaşa kadar insan beyninin %80'inin geliştiği burayı kurtaracaksınız. Burayı kurtaramazsanız %20'lik kısma kalır ki insanoğlu, işte bugünkü ortam, işte bugünkü milletimizin içine düştüğü durum. Bunların yanında biz milletçe devasal hatalar yapmışız. Milletçe, milletçe. Ne yapmışız bu devasal hatalarda? Ne yapmışız? Matbaayı 300 yıl ülkemize sokmamışız. Matbaayı 300 yıl, bir yıl değil, 2 yıl değil, 30 yıl değil, 300 yıl, 300 yıl okumayan insanlardan ne yarar beklersiniz? Bugün telafisi de mümkün değil. Ben kitaplar doldurup da arabama, çantama, köylere beri gitsem ben o dağların arasında kaybolacağımı biliyorum. Ama çocuk gelişim biliminin önemi ve farkındalığı ile bu insan beyninin %80'inin geliştiği 0-6 yaşı milletimize kazandırmak üzere yola çıktım. Halkımızı Bilinçlendirme Derneği Habider'i kurdum. Benim bu konuda bir kitabım var. Köşe yazılarım var. Televizyon programlarım var. Ancak olmadı, yetmedi. Okumayan milletiz. Hele bilimsel bir şey oldu mu hiç okumuyoruz. Halbuki ben onu basit, kolay anlaşılır şekilde yazdım. Ama olmadı. Anladım ki öğüt vermekle, nutuk atmakla, şiir okumakla olmuyor. Alana inmek lazım. İnsanlarımıza dokunarak göze göz, dize diz, yakın temasla bu bilimi kazandırmak lazım. İşte ben de derneğimizde böyle yaptım. İnsanlarımızı topladık. Dize diz, göze göz bu bilimi doğru bir şekilde anlatmaya çalıştık. Ancak yine söylemek isterim ki Bu konuda uzman üniversiteler var. Eğitim fakültelerinin okul öncesi bölümleri var. Orada değerli profesörlerimiz, değerli hocalarımız var. <clears throat> Onların bu gelişmeye önderlik, liderlik yapmaları lazımdır düşündüm. Projelerimi üniversitelere sundum. Onlarca üniversite bana destek verdi. 19 Mayıs Üniversitesi rektörlük düzeyinde katılarak köylere gittik. Köyler dahil 647 aileye ulaştık. Biz devam ediyoruz. Bu uygulamalı çalışmalarımızla yaptığımız oyuncaklardan bir müze meydana geldi. Bu uygulamalı çalışmalarımızla annelerin, babaların, çocuklarının eli değdiği, üniversite hocalarımızın ellerinin değdiği oyuncaklardan mütevellit bir müze meydana geldi. Standlarımız doldu. Ve Bafra Çocuk Gelişim Bilimi Oyun ve Oyuncak Müzesi açmaya çalışıyoruz. Ona bir yer arıyoruz. Bu müze doğdu. Şimdi uygulamalı dedim. Şimdi uygulamalı nedir? Şuradan kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bakınız, burada bir uğur böceği var. Burada bir uğur böceği var. Bu uğur böceğini anne, baba, çocuklar hep birlikte yaptılar. Şimdi bu uğur böceğini çocuk kendisi yapabilir mi? Yapamaz. Ama üniversitenin hocaları bunu okulda hazırlamışlar. Yalnız buraya gelince bu uğur böceğine bir göz yapıştırıyor çocuk. Ben yaptım diyor. Bir burun yapıştırıyor, ben yaptım diyor. Mesela şu güller de aynı şekilde oyuncaklardandır. Bunlara bir yaprak yapıştırıyor, ben yaptım diyor, çocuğun elinden alamıyorsunuz. Mesela bu seslidir. Bakınız, bu sesi oraya takıyoruz, ayak yapıyoruz. Çocuk ben yaptım diyor. Çocuğun özgüveni, temel güveni, beyin gelişimi gümbür gümbür oluyor. Sizlere önemli bir şey daha açıklamak istiyorum. Şimdi açıklamanın yanında ispatlayacağım, yani anlatacağım. Siz de hemen anlayacaksınız. Öyle düşünüyorum. Bu bir Uzay haritası. Kainatın haritası bu. Şimdi burada bir galaksi var. Bakınız. Bir galaksi de burada var. Bir galaksi de orada var. Yani kainatta, uzayda pek çok galaksiler var. Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde hocamızın odasına, bir hocamızın odasına girip de bu haritayı görünce, hocam bu galaksi değil mi dedim. Dünyamız hangisi bunlardan biri sordum. Bana verdiği cevap ne biliyor musunuz? Bana verdiği cevap, biz galaksimizin dışına mı çıktık hocam, galaksimizin resmini çekelim. O başka galaksi dedi. Ve uzayda, kainatta binlerce galaksi var. Şimdi sınırını siz takip edin. Dünyamıza bakalım, bizim galaksimize bakalım. İşte bu köşede, işte dünyamız bu. Burada. Uzayda, bu kainatta mavi boncuk gibi bir köşede duran bir gezegen. Uzaya gittik falan diyoruz. Hemen bu dünyanın yanında arkadaşım çekebilirse bilmem, nokta gibi bir ay görünüyor. Gittiğimiz yer orası. Bu koskoca kainatta nereye gitmişiz? Daha bir adım atamamışız. Yani yapılacak çok işimiz var. Beyni gelişmiş insanlara ihtiyacımız var. Bu ihtiyacı nereden söylüyorum? Sadece bu kainatı göstermekle değil. Bakınız, bu küçücük mavi boncuk gibi duran yer, tek yaşanan yerin burası, canlının olduğu yerin dünyamız olduğunu bilmenizi isterim. Bu kainat, bu uzayda hiçbir canlı yok. Şu ana kadar tespit edilemedi. Büyük NASA büyük aletlerle uzayı dinliyor. Bir yerden bir çın sesi gelir de canlı vardır onu bulalım diye gayret ediyorlar. Ne kadar yalnızız değil mi? Bu kainatta, bu uzayda ne kadar yalnızız değil mi? Evet, dünyamızda ancak bu cennet dünya, ilk baştan güzel yaşanan nimetleri bol dünyada o kadar talan yapmışız ki, o kadar talan yapmışız ki, o kadar gaddarlık yapmışız ki dünyayı cehenneme neredeyse karnımızı doyuramaz hale güm, pot, savaşlarla yakmış yıkmışız.
Evet, ilk başta yapılması gereken şey dünyadan savaşları kaldıralım. Yıllarca önce yazmışım, köşe yazıma da almışım. Ve buraya bir dünya haritasının patlamış şeklini koydum. Ne dedim? Mayına bastık, ayağınızı kaldırmayınız. Mayına bastık, ayağınızı kaldırmayınız. Ya hala deliler dolu. Dünyada deliler dolu. İnsanlığın bu devasal hataları bitmez mi? Ne olur artık kurtulalım. Ne diyorlar? Ukrayna Rusya arasındaki savaşta Rusya dayak gösteriyor. Bende atom bombası var ha, atarım. Bende atom bombası var ha, atarım. Dünyayı onlarca kere yok edecek atom bombası var ülkelerde. Tehdit ediyorlar. Rusya atom bombasını atmıyorsa bana da zararı dokunacak diye atmıyor. Ukrayna'nın çok yükseklerinde atom bombasını patlatmayı düşünüyor. Elektrik ve elektronik bütün aletleri sağır edecek. Bana da zararı gelir mi diye düşünüyor. Ya deliye bak ya. Sen bir düğmeye bastın mı öteki de basacak, öteki de basacak. Toz duman. Yaşar Önbaşı ara. Sizi arayın artık, uzayda neredesiniz? Tabii bütün kaldıysanız, toz duman oldunuz, parçalarınızı bulabilirlerse. İşte Halkımızı Bilinçlendirme Derneği milletimizi ve insanlığın gelişimini, beyin gelişimini tamamlayarak bu devasal hataların önünü kesip insanlığa yakışan, insanlığa layık bir dünya kurmak istiyoruz. Cehennem dünyayı tekrar cennete, eski haline, fabrika ayarlarına, yaratılış ayarlarına, Tanrı ayarlarına çevirmek istiyoruz. Efendim, bize zaman ayırdınız. Dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum.